Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün Wanchain'in bu ayki haberlerinden bahsedeceğiz. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle e, Wanchain'in e, direkt e, nerede? Evet, O K X Chain haberinden başlamak istiyorum. O K X Chain ile Wanchain arasında köprüler oluşturuluyor. Köprü oluşturuluyor yani. Bunun haberi çıktı. Bu çok önemli bir haber, çok büyük bir haber. Neden? Ay, hemen geleceğim ama öncesinde şu, şu kısmı göstereyim. Wanchain'in bunun büyük bir haber olduğunu bildiği için bakın öncesinde ipuçları falan vermişti. Yani mesela bunu daha önce nerede gördünüz dedi. Bakın bu O K X Chain'in sembolü falan filan. Yani daha öncesinde de yapmıştı bunu. Yani böyle yapıyorsa demek ki önemli bir haberdir. Yani küçük bir detay olsun. Şimdi devam edelim. Şimdi O K X Chain neden çok büyük bir haber? Bu haber. Şöyle göstereyim. O K X Chain'in bir milyon takipçisi var. Devam edelim hemen. O K X Chain ne? Önce onu bahsedeyim. O K X Chain adı üstünde bir chain zaten. O da bir zincir. Wanchain gibi. Ve bu, bu bir, e, aynı zamanda borsa. Yani projeleri bir borsa üzerine kurulu. Bakın. E, Binance gibi bir borsa. E, Türkçe destek, Türkçe dil destekli. Bakın çok profesyonel yani. E, aynı zamanda Türk lirası destekli. Bayağı büyük bir borsa yani çok kullanışlı. E, kendi cüzdanları da var. Kendi zincirleri de var. Kendi tokenları da var. E, neden çok büyük bir piyasa? E, çünkü ş-, aynı zamanda, e, hacim dünyada borsalar hacim sıralamasında Bay-, mesela Binance birinci ise birinci ya. Borsa dünya hacim sıralamasında, e, O K X Chain on dokuzuncu sırada, yani önemli bir borsa yani. O yüzden çok önemli bir haber. Artık birlikte çalışabilir hale gelecekler köprülerle birlikte. Yani Wanchain durmuyor yani. Çok önemli. Ee, yine ö-, başka önemli bir haber. Ee, Wanchain'in bu ayki Bridge Node, e, gel-, e, güncellemesi, upgrade'i. Bu ne demek? Wanchain'in düzenli olarak yaptığı bir şey bu zaten. Önceden de biliyorsunuz mesela Polkadot eklendi. Her, her ayda ya da iki ayda bir, e, en az bir tane zincire ekliyorlar artık. E, düzenli hale getirdiler. Bu, bu ayda bir zincir eklenecek diyorlar. E, s-, tarih daha verilmedi ama çok, verilmedi ama çok yakında. Ve bu zincirle birlikte yeni bir, e, ağ işte katılmış olacak Wanchain ağına. En son neler olmuştu mesela? Polkadot olmuştu atıyorum. İşte yani anladınız demek istediğimi. E, yine çok önemli bir haber. Ve, ama daha ne olduğunu bilmiyoruz dediğim gibi. E, başka bahsedebileceğim ne var? E, Hard Fork haberi en önemli haber belki de şu anda Wanchain'in en önemli haberi olabilir şu ana kadar bence. Hard Fork neydi? Daha önce bahsetmiştim. Ee, bakın hemen geleyim oraya. Evet, Hard Fork. Bu Hard Fork neydi? Hard Fork Wanchain ağına gelecek olan çok önemli bir güncelleme. E, neleri kapsıyor? Hemen ondan bahsedelim tekrar. E, New E V M yani yeni E V M. Lambda Hard Fork version. Yani bu ne demek? Yeni bir E V M geliyor demek. Ethereum Virtual Machine demek E V M'de. Yani, e, en basit terimlerle, e, yeni E V M demek, e, yeni, e, nasıl anlatayım? Yeni D, yeni DApp'lerin desteklenmesi demek. Yani yeni kodların desteklenmesi demek. Yani Ee, en basit terimlerle gerçekten de şu anda e, Wanchain kendine bir potansiyel oluşturdu artık yeni bu E V M gelmesiyle birlikte. Aynı zamanda bakın yeni bir e, e, yeni E I P beş yüz elli dokuzu destekliyoruz diyorlar. Bu ne demek? E I P beş yüz elli dokuz şey, e, kısacası bir, bir e, token'ı e, deflationary, yani e, artan değil de azalan hale getiren getirmek demek. Yani nasıl anlatabilirim? E, piyasadaki arzını düşürecek şekilde, yani yakma e, mekanizması ile alakalı bir kod bu bildiğim kadarıyla ve Wanchain'e de çok iyi geleceğini düşünüyorum şahsen. E, S H A üç bu bir e, şifreleme e, kodu değil ya da şifreleme e, yani kodu, evet, şifreleme ile alakalı bir şey. E, en sonki E V M opcode'larını destekleyeceğini söylüyor yeni güncellemenin. E, ve Ethereum'a gelecek olan yeni D A P'leri de destekleyeceğini söylüyor. Yani çok önemli bir şey bu yine. Yani kısacası Wanchain diyor ki biz artık eski değiliz. E, piyasadaki Ethereum üzerinde yapılan her türlü şeyi biz de yapabileceğiz diyor. Çünkü şu ana kadar her şey yapılamıyordu. Her şey yeni yeni şeyler yapılamıyordu. Artık hepsini yapabileceğini söylüyor. Çok önemli o yüzden. Evet. Wanchain ile ilgili başka haber ee, sanırım bildiğim kadarıyla yok. Olursa da yorumlarda belirtirim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.